Ma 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 maestro. Lan yere atladık lan, bir maestro çekeceğiz diye. Yere atladık lan, yere atladık. Çabuk al onu, al al al. Silahımızı aldık. Şimdi gelir bana sıkar. Aman abi, gördüm onu. Selamun aleyküm, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Of be! Son mermiye nasıl düşürdüğümü gördünüz mü? Ben bile düştüm. O mermiye ben bile düştüm. Tuttu. Takım arkadaşlarını hep düşürdüm. Onu da çıkardım atmaca. Var ya. Haydi bakayım. Şimdi bana bir silah ver P U B G Mobile. Evet, M on altı olur. Ya kimden kaçıyorsun sen? Gel. Gel, öldün işte. Daha kaçmanın bir anlamı var mı? Ne oluyor? Bir bombayı al bakayım sen. Tut bunu. Kafadan ye onu. Bir de adrenalin ludu. Burada biri var. Hemen geçeceğim buradan. Başka neredesiniz? Gel bakayım muhafız kardeş.
Öl bakayım muhafız kardeş, öl. Sen misin ben misin Yaman? Sen misin Yaman, ben miyim Yaman? Hadi bakayım. Ver şuradan da güzel bir A V M'yi. Şuradan da sekiz x'imi ver. üç x'i de buna taşı. iki x'i at. Tıkacı at. Bunu at. Bunları attık. Tamam. Gidelim. Teşekkürler muhafız kardeş. Orada adam var mı? Bir kontrol edelim. Aha da vallahi burası çatışma alanı olacak şimdi. Atladık, aşağıdayız. Şimdilik aşağı indik. A V M'nin mermisi çok. Tut bunu. Abo! Çok çirkin oynuyorum bu aralar. Bu aralar çok çirkin oynuyorum. A V M'nin susturucusu da geldi. Şurada bir abi. Aha da havada. Ah be oğlum. Ah be maestro. Omuzundan yedi bir tane. Bir tane daha vurdum. Bu ne? Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçtığını sanıyorsun? Hemen içeri girdi. Üç kişiler. Bu aralar çok çirkin oynuyorum. Hemen dalmalıyım üzerlerine. Bu aralar çirkinim çünkü. Kimse kusura bakmayacak arkadaşım. Kimse kusura bakmayacak. Çıkamıyorum evden. beş, dört, üç, iki, bir. Bombayı yiyin bakayım. Bir bomba, üç leş. Abi ben niye böyle oynuyorum ya? Ya ben niye böyle oynuyorum? Niye böyle oynuyorum? Niye niye? Arkadaşlar size bir kalp yapayım. Kalp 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 <laughs> kalp kalp. Bir bomba üç leş be.
Şuradan bir yukarı çıkarım. Bir de buradan çıkarım. Bir de buradan çıkarım. Ayağından vurmam lazım onu. Niye derseniz kafası ba- baklanmış. Abi bu ölmüyor. Ne yapıyor bu, ölmüyor. Niye? Bak adama sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. P U B G Mobile. Öldürdük adamı be. üç canım kaldı. üç üç. Bak bir tane daha geliyor. Canım çok az, hiç kusura bakma kardeşim. Gel bakayım. Gel bakayım. Al bunu. Yusuf. Sen de bunu al. Sarı Erdal. Kendinize bir gelin. Abi bu adam niye ölmüyor? Heh. Şimdi öldü işte. Daha deminden beri sıkıyorum ölmüyor. Ölümsüzlük hilesi yazmış kesin. Abdel. Lan göremiyorum. Bunlar ne yapıyor lan böyle? Kamil'in ikisi de ölmüş, haberim yok. Son dört leş. Umarım takımdır. yirmi leş olmak istiyorum bu oyun. Bombayla üç kişiyi aldım. Son bir canım kaldı, adamı öldürdüm. Yani bu oyun umarım dört takımdır. O takımsa birinci olacağım bu oyun. Mirado'ma binelim. Ya Mirado da ayrı bir güzel ya. Ayrı bir güzel ya. Ayrı bir ya. Miramar'ı bu yüzden çok seviyorum. Şu aracın güzelliği hiçbir yerde yok. Sessiz sessiz. Orada birisi var. Oradasın işte. Çık dışarı, vurdum seni. Sessiz sessiz. Sakin sakin. Rakibi korkutmadan, rakibi ürkütmeden. Şuradasın. Rakibi ürkütmeden. Sakin. Sakinliğini koruyarak. Son iki kişi. Hadi gelin de çıkın dışarı, savaşalım. Şurada iki kişilik bir takım. yirmi kill geliyor arkadaşlar. Hazırlıklı olun. yirmi kill geliyor. Birinci killimiz bu. İkincimiz de bu. Gel. yirmi kill. Maestro.
Orta Doğu ve Balkanların en iyisi. Bombayla üç leş. Bir canlı adam öldürme. A V M ile uzaktan sıkma. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. yirmi leş, iki bin üç yüz doksan beş hasar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.